Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir etek ucu çalışması yapacağız. Bunun için şöyle orta kalınlıkta bir ipe, bir de tunus tığına ihtiyacımız var. Bunu her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece fikir olsun diye gösteriyorum. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Hemen şöyle zincir çekerek modelimin yapımına başlıyorum. otuz adet zincir çekiyorum. otuz adet zincirimi çekip geleyim. otuz adet zincirimi çektim ve geldim arkadaşlar. Şöyle hemen bir, iki, şu şekilde tunus ilmekleri çıkartarak modelime başlıyorum. Bu şekilde tunus ilmekleri çekerek devam ediyorum. Sona kadar bu şekilde ilerleyelim. Devam ediyorum şimdi. iki iki hepsini tığımdan geri çıkartıyorum. Başa kadar geldim. Hemen şöyle birinciden bir ip çıkardım. İkinciden de bir ip çıkardım. Şimdi tığımın üzerine iki tane ip sardım. Sıradakine geçtim. İkisini bir tığımdan çıkardım. Üç tane ip sardım. Sıradakine battım. İki seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört ip sardım. Sıradakine battım. üç seferde yükseldim. üç ip sar, pardon. dört ip sardım tekrar. Yine aynı şekilde üç seferde yükseldim.
üç ip sardım. iki seferde yükseldim. iki ip sardım. Şöyle. Şimdi burada bir, iki, üç kez aldım tığımı. Bakın şu şekilde bir oluşum elde etmeye başladım. İki kez doladım. Tek seferde çıktım. Üç kez doladım. Bir, iki seferde çıktım. İkisi tığımda oluyor. Dört kez doladım. Tekrar dört kez doladım. Üç kez doladım. İki seferde çıkardım. Bakın oluşum elde etmeye başladım şöyle. Şimdi iki kez doladım. Şimdi bir, iki, üç. Aynı şekilde sıra sonuna kadar devam edip gelelim. Sona kadar geldim. Şöyle. Şimdi iki iki tığımdan çıkartıyorum. Burayı üç üç çıkaracağım. Şöyle. Bunları iki iki çıkaracağım.
Bu şekilde gelelim. Şimdi her birinden bir tane ilmek alıyorum. Bunları da çift alıyorum. Şöyle görüldüğü gibi. Bunları tek tek alıyorum. bir, iki, üç. Bakın şöyle. bir, iki, üç. Yani her birini çift çift alıyorum. Bunlar birer tane ip alıyorum. Belli zaten arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yine iki iki tığımdan hepsini çıkartıyorum. Evet, ben bir sıra daha düz olarak örüp geleyim.
Evet, bir sıra daha gittim bu şekilde. Çok güzel bir hırka, bluz, şöyle vere vere ucu oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin arkadaşlar.